İnek evrimi başlıyor.
Evet canlar, inek çiftliğimizde yavaş yavaş ineklerimiz evrim geçirecek.
Yes.
Oyuncu aile.
Şimdi oyun bayağı farklı, tamam mı? Bize bir kutu geldi. Bu kutunun içinden ne çıktı?
Hediye mi getirdi?
İnek.
İnek.
İnek yavaş yavaş evrim geçiriyor.
Aa.
Nasıl biliyor musun? Bak şimdi bir tane daha inek aldık ya. Bu iki inek birleşince farklı bir şey oluyor. Mutant inek oluyor.
Aa, burnun halkalı malkalı bir şey çıktı.
Ve daha bu normal canlar. İleride çok farklı inekler olacak. Gönder dostum.
Çok iyi. Tamam, yeni inek gelsin.
Ve bize ara ara böyle kutu geliyor. Her sekiz saniyede bu yeni yeni kutu şey gelecek. İnek gelecek. Veya buradan istediğimiz zaman paramız artarsa yeni inekler alacağız. Mesela bak, bu inekleri birleştirince ne olacak?
Tamam.
İkisi oldu ya, ikisini birleştiriyorum.
Aynen.
Hazır mısın?
He, bu şeydeki kutulardaki gibi.
Yeni bir inek geldi. Ağzında boynuzlar var. İsmi ne biliyor musun?
Ne?
Mutant.
Mutant.
Mutant. <laughs> Bayağı garip bir oyun canlar.
Çok iyiymiş. Tamam, olsun.
Benim merak ettiğim şey bu mutantlar sonunda neye dönüşecek? Baksana.
Oo, boynuzlu bu.
Hypercow. İsmi de Hypercow oldu.
Demek ki bu harika bir inek.
Ve canlar kutu bekliyoruz.
Ama boğa gibi.
Aynen, yavaş yavaş kutu bekliyoruz. Bunların da dediğim gibi kakişleri gübre olarak satıyoruz. Onlardan da dediğim sebzelerin üstüne falan koydukları zaman daha kaliteli sebzeler üretiyorlar.
O yüzden sebzeleri yıkamadan yemeyin.
Kesinlikle kesinlikle, ama bu doğal bir gübre ya. Dünyanın, tabiatın şeyi bu, oluşumu bununla alakalı.
<laughs> Tamam tabii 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 tabii. Bu doğal bir gübre, evet.
Şimdi yeni inekler çıkartmak için kutuları bekliyorum canlar. Aynı zamanda paraları farklı şekilde kullanacağım. Kutuları bekleyeceğim. Bak üstüne de basabiliyor. Tip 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 tip.
Oo, hızlı hızlı getiriyor.
<laughs> Bastıkça daha hızlı kakış geliyor. <laughs>
Aynen, ne yiyorsun da sen bu kadar yani, bilemedim ki.
O diyor ama daha hızlı para kazan. Demek ki mutant ineğimizin böyle üstüne basacağız. Hadi dostum, hadi dostum, hadi dostum diye.
Hadi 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 hadi. Hepsinde de yapıyor.
<laughs> Şimdi yeni kutular geldi.
<laughs> Yani.
Tamam bak yavaş yavaş farklı mutant ineğimiz var. Onun küçüğü var, onun küçüğü var. Bir de en küçük bebiş inek var.
Onun küçüğü onun küçüğü, hadi tamam şu bebeği de hallet, onu ona onu ona da vurdurursak.
Tamam. Aynen, mesela yeni bir mutant çıkacak sanırım değil mi buradan? Bundan buna.
Evet, sonra oradan da ona, bakalım ne gelecek.
Yeni bir şey geliyor canlar. Boynuzlu mu olacak? Ne gelecek?
Ay bu köpek gibi oldu.
Mamut.
Mamut.
Bunun ismi böyleymiş. Bu da değişik ama. Bak.
Bunu bir sıklamayınca kakış yapmıyor mu?
Yapıyor dostum ama dediğim gibi tıkladığım zaman arada yüzlük falan da veriyor.
Arada buz, buz mu elmas kakış mı ne yapıyor?
Ya öyle değerli kakışlar da gönderiyor. Oyunu yavaş yavaş çözeceğiz canlar. Burada mesela şey alabiliyormuşuz. Bak bir elmas aldık. Toplayabiliyormuşuz yaptığımız görevlerden. Görüyor musun? Burada da görevlerimiz falan var.
Hmm, hiçbir şey yapmamışız. <laughs> Hiçbir görevi de yapmamışız.
Hayır, yavaş yavaş. Bak mesela bunları tekrar birleştirdik. Böyle bir ineğimiz daha oldu.
Tek çift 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 boynuzlu.
Motant'ın yanına, Momat'ın yanına. Dostum yeni inekler geliyor. Bak yavaş yavaş inekler geliyor. Bunları da birleştirmeye devam edeceğim. Bunları birleştiremeyeceğim. Sen bebişsin değil mi?
O sırada yeni böyle elmas kakişler elde edebilirsek onlardan da gübreler diyeyim daha doğrusu.
Yeni gelen de belli.
Elmas gübreler elde edebilirsek canım onlar daha değerli.
Evet geliyor bak, arada arada geliyor.
yüz paraya satıyoruz mesela onlar. Bak yeni bir tane daha geldi. Gönder dostum.
Ne diye satıyoruz?
Seni seninle birleştirelim. Seni seninle birleştirelim. Seni seninle birleştirelim. Bunun bir altı kaldı mesela bak.
Aynen sonrasında gelecek.
Yeni bir şey geldiği zaman ne gelecek bilmiyorum. Artık böyle ineklikten falan çıkacak oyun yavaş yavaş.
Ya, ya bize niye e, mutant inek göndermiyorsunuz?
Bir şey söyleyeceğim. Artık çok hızlı kutu gelmeye başlayacak. Her yedi saniyede be. Ya sonunda mükemmel bir şey olacak.
bir, iki, üç, dört. dörtte geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
<laughs>
Gönder, göndermedin. Göndermedin, biraz önce dörtte gönderdin, şimdi göndermedin.
Şu an bilmiyorum ya da onun rastgele bir süresi var canlar. Şu an gönder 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 gönder.
Bak geldi geldi.
Açmıyorum açmıyorum seni açmıyorum açmıyorum.
Ama bak zıplaya zıplaya bir hal oldu, bak geldi.
Seni açmıyorum. Tamam sizi de açayım birleştireyim. Hop sizi de birleştir.
Ha sen birleştirmek için.
Hop tamam tamam. Şöyle güzel dostum.
Ha ne oldu? Bir tane daha lazım bize.
Şu an bize birkaç tane daha lazım. Üç tane daha lazım sanırım. Çünkü bununla bunu birleştirdiğimiz zaman olmuyordu değil mi?
Niye bir, bir tane olsun? Ne olur ki bir tane olsun.
Üç tane daha lazım dostum. Şu an iki tane kaldı. Yani güçlendirmeleri yaptığımız zaman daha çok para kazanabiliyoruz.
Elmas gönderin bize. Kakişlerinizi lütfen elmas gönderin.
Yeni bir kutu gelecek zaten şu an. Nerede?
Bak soru işaretli kutu geliyor.
Soru işaretli kutu az kaldı sanırım. Emin değilim.
Az kaldı. Ama onun üstüne üstüne niye üstünde ya?
Dostum öyle bir kutu gelse.
İnekleri üst üste bırakıyorsun.
Güzel dostum. Bence inekleri birleştirmediğimiz için şu an çok karıştılar.
Evet birleştir.
Bunu bununla birleştireceğim.
Möler birleşsin.
Bak yeni bir şey geliyor.
Aa, hadi bakalım.
Korkuyorum yeni mutanttan ne gelecek?
Mo zürafa inek.
Bu ne? Alpako.
Alpaka olmuş.
Yeni alpako'muz geldi canlar. Bu güzeldi. Birleştir dostum, birleştir. Bir tane daha böyle bir şey ürettiğimiz zaman yeni ineğimiz gelecek.
Ne oldu?
Traktör diyor, tamam mı? Traktör diyor.
Tra- traktörü alalım, traktörümüzü.
Alalım dostum.
Tamam ne yapacak?
Şu bir kutu gelmiş.
Buralar biçip. Heh aç.
Bu mu geldi?
Eee normal inek bu.
Şansa bir inek geldi. O da en küçüğü geldi. Resmen sürpriz kutuydu.
Hmm.
En küçüğü geldi dostum.
Ya biz o kadar şey boşuna mı çalıştık ya? Normal ineği gönder diye mi çalıştık ya?
Bak alpakonun üstüne bastığımız zaman daha değerli gübreler elde ediyoruz bak. Diğerine göre daha değerli. Yani ne kadar iyi yaparsan, ne kadar daha iyi mutant elde edersen gübrelerin sayısı artıyor.
Bak.
Dostum reklam izleyerek kendimizi güçlendirmeyeceğiz tabii ki.
Bak bir koyu geliyor, bir parlak geliyor, bir de elmas geliyor.
İşte o sarı olan elmas gübre. Elmas gübre en değerlisi dostum, tamam mı?
Sarı mı? Sarı görmedim ben, hep açık mavi görüyorum.
Şu an bunları birleştir. Bunları da birleştir.
Bu o artık inek değil. Boynuzu varsa o bir boğa.
Bu zaten ineğe benzemiyor. Bu değişik bir hayvana benziyor.
O da zürafa.
Zürafayla lamanın karışımına falan benziyor.
Zürafanek.
Zürafanek. <laughs>
Züranek olabilir.
Bunları birleştireceğim. Bunları birleştireceğim. Az kaldı dostum. En iyi inekleri elde etmemiz gerekiyor. Ve şöyle bir şey var. Bunu çok yapmak istemezsen de bunu şimdilik bir seferlik yapacağım dostum.
<laughs> Nedir?
Bir sürü küçük inek satın aldım. Minik inek.
Aa, aa, sen bir anda aldın.
Çünkü paramı buna, param buna kullanmak istemiyordum açıkçası. Zaten geliyor ya kutuyla.
Ee, ama harcadın.
Parayı ona harcayayım istemiyordum ama şimdi bakalım. Harcadık işte bir seferlik.
E ne oldu?
Şimdi yeni bir şey elde edeceğiz mi?
E, edemedik.
Az kaldı dostum. Az kaldı ama dostum, yavaş yavaş.
Ben çok sabırsızım. Ben çok sabırsızım. Bana ne? Yeni inek istiyorum ben.
Hayır, yavaş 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 elde edeceğiz.
İnsanlar altın yüzük ister, bilmem bir şey ister.
<laughs>
Ben yeni inek istiyorum.
Yeni ineğimiz geliyor dostum bak.
Yeni inek çıkart.
Tamam. Bununla bunu birleştiremiyor. Az kaldı, az kaldı.
Birleştiremiyoruz.
Şununla şunu birleştireceğiz. Şununla şunu birleştireceğiz. Şununla şunu birleştireceğiz. Az kaldı. Bir iki kademe sonra yepyeni bir inek elde edeceğiz. Özellikle bir inek.
Ay ya acaba zürafadan sonra aslan inek çıkar mı?
Aslan inek.
Yeleli inek.
Sanmıyorum dostum. Buradan sonra çıkacak en fazla geyik inek filandır diye düşünüyorum.
Ne olabilir? Giyik inek. Böyle kafaları olarak geziyor.
<laughs>
<laughs>
Ejderha inek falan varsa oyunun sonuna doğru onu da bilmiyorum canlar. Ya bir şansımızı deneyeceğiz.
Ya meraklandım lütfen.
Şunu çevirebiliyor muyum? Çeviremiyorum. Hepsine reklam istiyorsun dostum.
Ama ya hiç de hayrınıza bir iş yapmamışsınız ya.
Gönder dostum. Biraz daha inek satın aldık. Hop.
Ya kakişlerinizi de dışarı yapıyorsunuz bak, yapmayın. Komşu geliyor diyor ki bu gübre benim.
Bir şey söyleyeyim mi? Yeni inek geliyor. Hazır mısın?
Hadi.
Yeni inek geliyor canlar. Ne çıkacak bilmiyorum. Şurada sizi birleştiriyorum. Hazır mısın dostum? Bir dakika şuraya geçin. Hadi dostum güzel bir şey gelsin.
Hadi çarptır onları. Aa, başka bir yere git.
Bu ne?
Kaplumbağa inek.
Boveye. Aynen kaplumbağa inek geldi. Bu ne böyle?
Bence de sen nesin? Bizim diğer ineklere ne oldu?
Bizim diğer ineklere nasıl gidiyoruz?
Sen dışarıda mı?
Şöyle gidebiliyormuşuz. Anladım. Büyüdükçe bu çiftlikten çıkıyorlar ama onlar da bize para kazandırmıyor. De o kadar büyüdü ki cidden filan çıktı.
Hey.
Devasa inekler elde ettik.
Sığmadı.
Ama artık daha hızlı para kazanabiliyoruz.
Abi bir şey değil mi? Bu çok daha böyle kaplumbağa gibi bir inek.
Yani olsun ama en azından bu bize para kazandırmaya devam ediyor.
Neyse siz de ara, aranızda birleşin, kaplumbağa olunca onun yanına göndereceğim sizi.
Aynen aynen, dışarıda demek ki kaplumbağa yapacağız. Böyle böyle dünyayı kaplayacağız.
Bak bak dörder dörder gelmesi çok iyi oluyor. E oldu bitti.
Dostum şurada.
Oldu da bitti maşallah.
Gönder, bir tane geldi. Ya bir tane daha kaplumbağa yapınca onları birleştirebiliyor muyuz? Çok merak ediyorum.
Kaplumbağalar bence birleşsinler. Kaplumbağa diye inek mi olur?
Kaplumbağalar birleşiyorsa inanılmaz farklı bir şey çıkacak. Şimdi canlar bolca da para kazandık o sırada ve bunları birleştireceğim. Yeni mutant ineğimiz yapabiliyor muyuz? Onu denemek istiyorum dostum.
Bir dakika, herkes birbirine girdi bir saniye.
Bir dakika. Herkes birleşti mi? Birleş dostum. Sen de şununla birleş.
Ha, birleşmemiş, şunlar şunlar.
Şunlar da siz birleşin. Yeni bir şey gel. Lütfen ama ya.
Güzel bir şey gönder. Sıradan gönderme, bildiğimiz ineklerden gönderiyorsun ya.
Yani yine fena değil. Şimdi buradan canlar güçlendirmeleri almak çok emin değilim ya. Şuradan ben yeni inek satın alacağım. Bak beş binmiş. Aa, bu daha mantıklı aslında şu an.
Neden?
Şimdi şu mantıklı oldu. Yeni bari basabildiğim kadar bastım ya. Şuna da basabildiğim kadar bas. Aa, şey dolmuş. Oda dolmuş. Bir dakika.
Odayı bir boşalt.
Çok karıştı burası. Çok karıştı.
Ay siz niye böyle oldunuz?
Birbirinize girdiniz. Birbirinize girdiniz. Hop bir dakika. Siz şununla birleşin. Siz şununla birleşin. Bir dakika.
Zürafayı bulduk bir tane.
Zürafa bir tane bulduk. Bir tane daha zürafa olduğu zaman iyice işler karıştı. Bir dakika. Siz şununla birleşin.
Evet dur.
Sen şununla birleş.
Şunla şu. Onunla o tekrar bir zürafa.
Şununla birleş. Ortalık bayağı karıştı dostum.
Tekrar bir zürafa daha istiyoruz.
Sen şununla birleş. Bir zürafa daha oldu.
Tamam ikiniz birleşin.
Birleştiriyorum. Hazır mısın? Kurbağa oldu. Uçay e, kaplumbağa inek yaptık.
Kaplumbağa oldu.
Bu çok güzel oldu dostum.
Kaplumbağa gitti.
Onun yanına gideceğim şimdi ben kaplumbağayı. Burayı biraz düzenleyeyim.
Hayır onlar birleşmiyor ki. Neyi zorluyorsun üst üste?
Şimdi bunlar birleşecek mi? Gel dostum.
Birleştir mi sence?
Evet. Bırak.
O ne?
Çift başlı oldu.
Enormous. Enormous'umuz var artık.
Bunlar iki tanesiniz ama çok kaka yapmanız lazım.
<laughs> Canlar Enormous'umuz var. Arada böyle şey falan geliyor. on bin, bin falan geliyor. Daha da hızlı güçleniyor. Enormous olduğu için artık bak yüz, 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 bin, bin, bin. Bayağı böyle hızlı güçlendirebiliyoruz.
Arada bir on görüyorum. Hiç yakıştıramadım.
Demek ki canlar bunu da güçlendirsek böyle yavaş yavaş kademe kademe gidiyor. Bence eğlenceli farklı bir oyunmuş. Bu tarz oyunları bulup oynamamızı istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.
Evet.